Sektör ayakta, yani tutunmaya çalışıyor ama ayakta. Evet, daralma yılı oldu. E, tasfiyeler var ama e, özellikle Ege bazında baktığımızda çok dramatik tablo yok. Ama Türkiye geneline baktığımızda e, gerçekten tasfiyeler, konkordatolar, kapatanlar var. E, Türkiye'den kaçanlar var. O daha e, can yakıcı bir olay. E, ama yine de her şeye rağmen, bu kadar e, ölüp bitmemize rağmen şu anda yüzde yedi bir eksiyle gidiyoruz. İhracat bacağında konuşuyorum. Bu ortamda başarı gibi görüyorum yüzde yedi eksiği ki sene sonunda öyle kapayacağız gibi görünüyor. Değişik bir ekonomik konjonktür yaşıyoruz. Yani bütün dünyada olduğu gibi bizde de e, daha önce görmediğimiz, kitaplarda yazmayan bir ekonomik dönem yaşıyoruz ne yazık ki. E, enflasyon belimizi büktü. Senelerce enf- az enflasyonla yaşamaya alışmış bir ülke olarak birdenbire enflasyonun fırlaması bütün dengeleri alt üst etti. Özellikle bizim gibi e, girdilerinin çoğunu Türkiye'den tedarik eden ve istihdam deposu olan sektörde e, çok etkiledi. E, hiç kimsenin kendi hatasıdır diyemiyorum konkordatolara, e, iflaslara. E, İlla ki ekonominin, e, ekonomik konjonktürün onlara verdiği bir kötü yol vardır. E, hata yapan zaten iyi ekonomik şartlarda da e, firmasını barındıramaz. E, dolayısıyla hani kimseyi suçlamadan e, tamamen ortam gereği, e, ekonominin gidişatı gereği e, insanlar konkordato ilan etmek zorunda kalıyor. Olmadı iflas ediyorlar veya e, bu işte gelecek görmeyip e, fabrikasını davulu zurnalı kapatıp e, bu işten çıkan arkadaşlar da var. üç yüz firma deniyor ama yani bunlar bir e, bir şeye dayandığını zannetmiyorum ama e, işçilik rakamlarına bakıyoruz. üç yüz bine yakın bir e, istihdam kaybı var ki iki bin yirmi ikiden bu yana süregelen. E, bu da işte kapanışları, e, konkordatoları, iflasları gösteriyor zaten. Birçok firma ülkeyi terk ediyor ama onlar sürekli olabilecek mi orada onu ondan emin değilim. Yani Mısır'a daha önceki dönemlerde de gidildi. Ee, orada da siyasi dengesizlikler vardı ve birçok firma geri döndü. Bunun sürekli olabileceğini ben düşünmüyorum. Ee, konjonktür değiştiğinde illaki insanlar buraya gelecektir. Çünkü o ihracata Türkiye'nin ihtiyacı var. O üretime Türkiye'nin ihtiyacı var. Ee, o istihdam kaybını bizim e, tekrardan geri almamız lazım. Türkiye üretmek zorunda. Ürettiğini ihraç etmek zorunda. Ee, anca ondan sonra e, gelişmiş ülke seviyelerine geleceğimizi düşünüyorum, gelebileceğimizi düşünüyorum. Üretmeden sadece hizmet sektörleriyle bu Türkiye'nin kalkınması söz konusu olamaz. Ana pazarımız Avrupa. Ee, Avrupa adına da Türkiye tedarikçi olarak bir klasman dışı bir yerdeydik. Ee, yani hiçbir zaman fiyatsal olarak veya şartlar olarak Uzak Doğu'yla, işte ne bileyim Kuzey Afrika ile kıyaslanmaz bir durumdaydık. Hem kalite hem termin hem mentalite olarak.
E, ta ki fiyat farkı çok açılana kadar, yani enflasyonun getirdiği e, baskı, döviz kurunun aynı oranda artmaması bizi çok çok pahalı fiyat verme yoluna itti. E, müşteri de artık bunu kabullenemez hale geldi. Dolayısıyla e, o kayış e, bu yüzden. Bizim insanlarımızın Mısır'a gidişi de bu yüzden zaten. Elindeki müşteriyi kaybetmemek adına gidiyor. E, biz her daim bu rakip ülkelerimizden bir, bir fırt, bir tık fazla fiyat verdik zaten. E, Avrupalı da bunu kabullenmişti. Ama şu anda bir bakıyoruz, biz Portekiz'den bile pahalıyız. Yunanistan'dan pahalıyız, Romanya'dan pahalıyız. Büyük sıkıntımız burada. Enflasyonla döviz kurunun aynı oranda artmaması bu yola geldi. Bu aynı oranda artar hale gelirse ki son dönem öyle gider gibi görünüyor. E, son bir sene öyle geçti. E, o zaman belki e, eski günlerimize döneriz. Eski günlerimize hiçbir zaman dönemeyeceğiz ama en azından o bir tempoyu yakalarız. Enflasyon arttığı sürece siz de e, daha zor almaya devam edeceksiniz. iki bin yirmi altı zor geçecek yani hepimiz için ama bir dönüş yolu, dönüş yılı olarak görüyorum ben kendimce. E, iki bin yirmi yediye hem bizim seçimlerimizden dolayı büyük ihtimalle piyasalarda rahatlama olacaktır. E, hem de e, uluslararası konjektürde düzelmeler var. E, iki bin yirmi yedide rahatlayacağımızı düşünüyorum ama iki bin yirmi altıyı hepimiz, yani tüketici de sanayici de e, biraz dayanmalı. E, diren sanayici, diren diyorum ben. Hep söylüyorum, hazır giyim Türkiye'nin vazgeçemeyeceği bir sektör. Hem istihdam olarak hem e, kolay kurulum olarak hem e, dünyadaki kalitesel e, bilgi olarak e, dünyadaki herkes Türkiye'deki tekstil ürünün kaliteli olduğunu biliyor. Öyle geldi bugüne kadar. Bu altyapı hiçbir ülkede yok. Umarım ayakta kalırız. Ondan sonra da e, önümüz açılır diye ümit ediyoruz.